Selamlar. Baklavamızı pişirdik. Şimdi şerbetini hazırlıyoruz. Hemen erken erken videoyu çekeceğim. Hemen şerbetini hazırlamaya geçiyoruz. Baklava şerbeti hazırlıyoruz. Hemen tenceremizin içine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 bardak şeker koyduk. Üzerine suyunu koyuyoruz. Su ölçüsü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bardak, 8 bardak arkadaşlar. 8 bardak su koyduk. 6 bardak şeker koyduk. Hemen ocağımıza kaynatmaya koyuyoruz. Şimdi şekeri şöyle karıştıralım. Erisin ve kaynasın. Şerbetimize limonunu veriyoruz. Şöyle bir yarım limon sıkıyoruz şekerlenmesin diye. Şöyle 1-2 dakika kaynasın. Bir pakette vanilya atıyoruz. Güzel kokması için istemeyen atmasın. Şöyle onu da karıştıralım. 2 dakika bu şekilde kaynatıyoruz. Koyu olmayacak. İlk aşamayı yapıyoruz baklava şerbetinin. 2 dakika kaynattıktan sonra ocağı kapatıyoruz. Ocağımızı kapatıyoruz. Şerbetimizi kaynattık. Şu anda dinlenme aşamasına geçtik. Baklava şerbetimizin ilk bölümünü hazırladık. Şu anda şerbetimiz biraz soluklanacak. Daha sonra ikinci videoyu çekeceğim. Takipte kalın.